Beşiktaş'ın genç savunma oyuncusu Emirhan Topçu, HT Spor'a verdiği röportajda uzun yıllar siyah beyazlı formayı giymek istediğini belirtti. Emirhan Topçu'nun açıklamaları şöyle: Mert abi milli takımında kalecisi. Benden büyük, bana abi gibi davranıyor. Bazen bana kızıyor, ben alınıyorum ama sonra gelip, oğlum, senin iyiliğin için söylüyorum, deyip gönlümü alıyor. Sülalem Beşiktaşlı, başka takım tutan yok. Teklif gelince çok heyecanlandım. Beşiktaş forması giymek nasip oldu. İlk Antalyaspor maçımda çok heyecanlandım. Hayalini kurduğun bir şey. 2 gol attım ama iptal oldu. İlk gün rüya gibiydi. Devam abi. Dolmabahçe'deki Fenerbahçe maçında çizgiden çıkardığım topu herkes hatırlıyor. Taraftarlar beni gördüğünde hep o pozisyonu söylüyor. Rizespor'dan geldim ama buradan bir yere transfer olayım gibi bir hedefim yok. Olacaksa sadece Beşiktaş'ta olsun. Necip ağabeye çok özeniyorum. Senelerdir burada. Ben de onun gibi burada uzun yıllar oynamak isterim.